Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte ee, futbol oynayacağız. Evet arkadaşlar. Bunda mı oynuyorduk biz, yok. Evet arkadaşlar, bugün yenmeye çalışacağız adamları. Bu ne be? Arkadaşlar bilmiyorum ki. İngiltere Ligi'den Manchester United yaptım arkadaşlar.
Video başlayan arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ben daha yeni geldim.
Bak desem takımı Manchester United yaptım. Yeni oyuncular.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de abone.
Arkadaşlar küçücük bir çocuk ya.
Arkadaşlar tabii ki de profes.
Onu da kırmayın yani.
Efendim. Arkadaşlar biz bir videoyu durduralım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Geldik şimdi maça başlayalım. Bir işim oldu.
Yapmayın lan.
Biraz siren sesleri duyabilirim.
Baba ben. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı Destan dedi.
Like atmayı unutmayın.
Kendi kaleme atamıyor muyum ya?
Anlamamız.
Zaten atmayacaktım.
Ben attım dört sıfır yendim.
Ben de çok attım.
dört bir.
Thomas Rosicky. Verdi Lionel Messi.
Ben ne yapayım? Şut çekiyorum sen.
Messi vuramadı arkadaşlar. Destan sen oyna ya. İstediğim gibi vurabilirim.
Watcha! Pasa bak.
Orta. Rosicky. Arkadaşlar Rosicky. Thomas uzaklardan bir vurdu. Ama kaleci. Ama arkadaşlar bir de buradan
He, ısıracak ha, yapma.
kısa köşe vuruşu.
Dilan'la.
Bu ne ya? Hiçbir şey anlamadım ki.
Dilan'la ısıracak ha.
Mükemmel bir pas mı?
Isıracak ha.
Ah be arkadaşlar.
Ervanenli.
Ah be, top bana geliyor sana.
O zaman sana helal olsun.
<laughs> Eyvah.
Oğlum nereye götürdün?
Arkadaşlar bu kim müziği midir nedir onu çok seviyorum ben. Bu adamı. Kay bakayım. Sen defansa geç. Hmm. Arkadaşlar oyun bug'a giriyor.
Kasıyor arkadaşlar biraz.
Ha.
Sus.
Ve
Sus.
Lan gel. Arkadaşlar iki dakika gelip geliyor.
Arkadaşlar bunlar iki dakika gitti. Evet arkadaşlar.
Ne?
Evet arkadaşlar.
Ne oldu?
Tamam.
Ne geleyim? Ne geleceğim geleceğim.
Arkadaşlar.
Terliğim nerede benim?
Evet arkadaşlar yetişebilir miyim?
Benim terliğim nerede?
<laughs> Arkadaşlar yanlış gördüm. Kendi kendine attı ya. O tarafıyla pas ne ya? Of.
Dilan'la benim terliğim nerede lan?
Arkadaşlar ben bir iki dakika videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, işi Destan'a verdiler.
Hayır, beş oldu, yirmi altı oldu.
La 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 la. Arkadaşlar Thomas Hernandez. Niye ileri kaçıyorsun ya? Ara pas verdiğim için.
Ben biraz oynadım ha. Şaka yaptım.
Ah be arkadaşlar, tek gitmek istedim de. Anam çalımı yedik. Gol mü? Kaleci kaleci kaleci.
Ben vuracağım.
Öyle değil öyle değil, bak böyle yapacağım. Şşş. Sonra böyle pas verecekler.
Ben vuracağım.
Aga be arkadaşlar.
Plase vuracağım. Plase vuracağım.
Topu bir kapayım, ben de vururum. Evet arkadaşlar, olmadı be.
Alır. Anne Abdülkerim ne alacaktın?
Aa, arkadaşlar çok güzel gittim. Vurdum. Aga be arkadaşlar. Direğin dibinden döktü arkadaşlar.
Korner korner.
Korner değil. Değdi mi adama? Yok. Ama arkadaşlar güzel vurdum. Çerçeve isabet alabilseydim var ya. O golü kimse var ya arkadaşlar. Çok mük olurdu. Bunlar benimle dalga mı geçiyor? Şimdi dalgaya ben sizle geçeceğim. Neymar. Oralarda Neymar olurdu. Neymar, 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 Neymar.
Taşıma arkada.
Evet arkadaşlar, şimdi taç kullanıyoruz.
İçeri açacağım.
Arkadaşlar içeri açtı. Ah, vuramadık arkadaşlar.
Arkadaşlar ben geldim.
Tam bir tane şut çektim var ya. Hiç yok.
Arkadan kırmızı kart.
Kırmızı.
Hayır.
Sarı.
Destan.
Hmm.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Ay çok komik ya. <laughs>
İlk yarı bitti arkadaşlar.
Ne oldu ne?
İlk yarı bitti. Evet arkadaşlar.
Mesela üçüncü maç ya.
Ses olsana. Oy! Akrep tutuş Hakan Çalhanoğlu. Hakan!
Abartma.
Dire direğin ucundan. Arkadaşlar bir gol atacağım. Full uzaktan vuracağım. Erik kızı naziktir amanın basma yar gelmez. Devrim yapma öyle. Videodayım şu an. Oğlum bunlar bana dalga mı geçiyor oğlum? Siz kimle dalga geçiyorsunuz? Aa Van Basten aya ayarsız.
Allah!
Pardon.
Yetişebilir miyim?
Şey sıfır beğeni.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim YouTube şeyimiz gelmeden duracağız.
Bas. Evet. Arkadaşlar Muhammed attı galiba.
Gol diyecektim.
Hayır. Son ağızlı.
Korner ben, korner ben.
Hayır hayır. Korner verme. Arkadaşlar korneri ben kullanacağım.
Bir ustalık yapacağım.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle vurabilirsem kaleye vurmayı denedim ama. Aga top bana mı geliyor ona mı? Ona ona. Ama banaymış.
Çok gerizekalı vuruş yaptım.
Evet. Ah be.
Gel gel. Yetiş.
Ya fol yok mu?
Yok oğlum.
Margot Bastan resmen yere girdi. Arkadaşlar adamların.
Oğlum bu maçı artık yen lan.
Durun dur. Arkadaşlar yeter artık. Yenme modumu açacağım da. Adamlarla birazcık dalga geçeyim diyorum ben.
Dalga geçme.
Bak gördün mü?
Oha pasa bak. Ama ne yapıyor?
Devrim ya ne yapıyorsun? Devrim yaptı oğlum. Elini koydu şuraya, adam sola gitti. Bak izleyin arkadaşlar bak. Bak devrim vuruyor, adam sola gidiyor.
Ben mi vuruyorum oğlum?
Sen şöyle yaptın ya. İyi.
Bize demediler.
Artık bunu ben bize dediler, yalan atma. Hadi.
Bizden demediler dedim.
Arkadaşlar o pozisyonu kaçırdım ya. Bana yük diyeceğim.
Yuh.
Ee, adama girdim resmen.
Yu yu.
Akşam hiçbir şey demedim.
Gol.
O topu geçirseler var ya. Çıktı çıktı o top. Onu kurtarsaydı Ronaldinho. Bu arada arkadaşlar daha demin poz kaçırdığım için çok özür dilerim.
Özür dileriz.
Devrimin yüzünden.
Tabii ki de evet. Bir şey de devrimin yüzünden olmasa. Şuraya arkadaşlar şu an hücum defans var ya, ona tıkladı. Şey oldu bana.
Yes.
Vurdum.
Oh.
Aga be arkadaşlar.
Oğlum ne oldu sana?
Arkadaşlar full direğin yanından geçiyor ya. Neymar mı vurdu?
Bazen Neymar.
Kim vurdu? Neymar. Oralarda Neymar olur.
Orada Messi olur, orada Mbappe olur, orada yeni.
Sessiz ol, sessiz ol. Kapacağım ben o topu, kapacağım.
E, kaptın.
Ben bunu şimdi yenmiştim.
Thomas. Devrim. Sen daha futbol oynamayı bilmiyorsun. Nasıl yeneceksin?
M- maça gidiyor mu?
Allah Allah.
Ben onu nasıl yetişeyim?
Arkadaşlar korku oyunları da gelecek.
Maçı.
Şu oyunu Muhammed'le PES ikide iki PES, PES'le iki kişi oynayacağız.
Bu sefer V S atacağız. Tamam.
Hayır.
Niye oğlum bir kere de V S?
Oğlum sen güçlüsün ya.
Ya oğlum ne olacak ki?
Yine direğin yanından.
Arkadaşlar yine Neymar, yine Neymar, yine Neymar. Bu Neymar'a ne oluyor arkadaşlar?
Orada Yaman delirmiş. Açacağım gol diyor, açacağım.
Arkadaşlar çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de yani arkadaşlar nokta nokta.
Kapamadım. Kaptım. Taç kimin?
Onun.
Niye onun? Martin Odegaard. Sola atacağını biliyordum. Ya kardeşim kalede ne var ya? Delirtiyorlar beni böyle.
Hadi hadi.
Alırsam kalede ne? Tövbe tövbe. Ih.
Sarı kart yemiş.
Trivela pasa gel. Ya ne yapıyor?
Sen ara pasa bastın çünkü.
Evet arkadaşlar ben niye orada? Sandım top bana gelmeyecek.
Ha.
Arkadaşlar hep böyle oluyor. Top bana gelmeyecek sanıyorsun. Ara pasa basıyorsun, bakıyorsun top mükemmel bir şekilde pas gidiyor.
Anne söyledi. Annem söyledi yeme.
doksan artı dört arkadaşlar, atar mıyız? Atar mıyız?
Atayız galiba.
Arkadaşlar oradan atamazdım. Korner. Kornerde kaleci açılması lazım. Kaleye aç açacağım arkadaşlar. Lan ne yaptım ben? Kaleci de gelmişti ha. Aa yine çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar kalecinin gelmesini bekleyeceğim bu sefer. Harbi kalecinin gelmesini. Kaleci orada arkadaşlar, görüyor musunuz?
Abi bana yol yap.
Hadi. Hadi kaleci. Vurdu.
Gol!
Kim attı?
Oha!
Arkadaşlar defans, yeni defans oyuncum. Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi ilk maçım.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar mükemmel.
Offside mi bakalım, bana bakalım.
Bak bak. Kaleciyi açmak istedim. Boşluk gördük. Kaleciye bakın arkadaşlar.
Bana bakıyoruz ve yok.
Ne?
Yere git.
Ama mükemmel gol.
Arkadaşlar düğün sesleri çıktığı için pardon ama özür dileriz.
Ona biraz şöyle olacak.
Boğazında kalsın.
Oha!
Hir.
Tek attı.
Arkadaşlar şarkıyı biliyorsun. Son dakika kornerleri arkadaşlar, ben bayılıyorum.
Yeah! Son dakika golü Muhammed attı.
Arkadaşlar ne dedim ben, çekirge bir sıçrar, üç, üç sıçrar, üç, dördüncü de
Nokta nokta. Üç gol. Üç gol demek istemedim. Üçüncü de gol yani.
arkadaşlar fena yendik. Şöyle şu. Arkadaşlar Abdülkerim Bardakçı'yı almak istiyor muyum bilmiyorum ama.
Evet. Şimdi bu maçta almayacağız.
Aman.
Devrim ne geldi?
Söyle ne oldu? Bununla gol attı ne?
Maça git. Evet arkadaşlar. Şimdi devrime verdim. Sonra videoyu bitirebilirim.
Yenge diyor gelsin Ya başlattım bak.
Şarj kaç arkadaşlar? Tamam şarj çok. Devrim güzel oyna. Arkadaşlar baktım.
Sonra ben alacağım.
Ama videoda video bittikten sonra mecbur. Vur! Devrim! Devrim gitti.
Aa.
Devrim! Devrim ne yaptın devrim? Devrim ikinci yarıda sana vermek istiyor mu?
Yo.
Devrim ne derse o destan.
Maç biterse o, o zaman.
Çocuk o kadar. Arkadaşlar maç. Vurdu! Devrim vur vur! Arkadaşlar devrim çok hata yaptı arkadaşlar.
Aa.
Baktım devrim yeniliyor. İkinci yarı ben alabilirim arkadaşlar. Devrim yenilirsen alacağım ha, ona göre oyna.
Tamam.
bir sıfır öne, öne geçtiler ya. İkinci yarıya kadar çeviremedin diye baktım. Ben direkt alıyorum. Devrim! Devrim!
O kaleci.
Devrim kaleci panter gibi.
Kaleci mi?
Kaleci panter gibi. Dur dur geçme. Arkadaşlar kaleci panter. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı
Açmayı biliyordum oğlum.
ah be unutmayın. Destan demedi. Küstüm. Küstün mü? Arkadaşlar Destan Destan her şeyi küsmez tabii ki.
Biraz başım ağrıyor da ondan sonra.
Benle hiç küsmedi arkadaşlar. Bazen şaka yapabiliyor.
<laughs>
Bir ara yapmıştı. O da bir Nisan'da. Ben de onu yap.
Oğlum.
Ders devrim uzaklaştırma bunu sana. Aa, daha yeni pozisyonu kaçırdın değil mi?
Ne?
Dümdüz gidiyor devrim devrim. Hocam. Hocam hakem Fenerli ya. Koşmalısın. Ne yaptın ne yaptın?
Hayır.
Neyse arkadaşlar. Ama bizim kalecimiz de güzel. Ama bazen güzel.
Hmm. Ne o?
Arkadaşlar devrim ikinci yarıya kadar böyle olursa.
Ya Mehmet ne yaptın ya?
Ben bir şey yapmadım ki.
Yalan atma, Destan da burada gördü.
Ne yaptım Destan?
Elini böyle yaptın.
Ama değdi mi?
Neydi?
Dedi.
<laughs>
Evet. Dev Destan. Ma devrim gidiyor. Devrim. Neymar. Neymar.
Hayır.
Trossard. Hayati Manchester United. Devrim ama niye öyle vuruyorsun sen? Mora niye vuruyorsun?
Baba ben senin. <laughs> O da direkt baba ben senin.
Kını gibi hiç.
<laughs>
Arkadaşlar.
Ay.
Sesta. Vur. Vur. Vur.
O nasıl oynayayım canım?
Of. Vuracaktın işte. Offside baksana.
Offside.
Arkadaşlar ikinci yarıya kadar devrim böyle olursa kim alıyor? Des Destan alıyor arkadaşlar.
Ama arkadaşlar devrim bir gol bile atarsa destana ver vermiyoruz. O sırada destan devrim atamaz inşallah inşallah inşallah. Ben şu an ikisini de istiyorum. Bir bakıyoruz devrim roşet atıyor. İlk roşete golümü devrim atar yemin ederim ki. Ben atmamışım.
Attım oğlum ben destanı görün.
Çıktı çıktı lan.
Yani adam kornerden tuttu.
Yok yok dışında tuttu, ben gördüm. Arkadaşlar destan devrim atabilir. Atmaya da bilir. Devrimi tanıyorum ben. Büyük ihtimalle atacak arkadaşlar. Devrim genelde full son dakikaları oynuyor.
Oo, bu da var ya.
Bir tane daha gol yerse bana vereceksin ha.
Yemezse değil. Kaptı oğlum kaleci kaleci. Lan lan dolandırıldık, kale boş. Pres pres. Hadi inşallah sen kaparsın. İnşallah inşallah. Kap onu aga be arkadaşlar. Bizden sekti ama gol girmedi.
Yok et.
Pasa bak.
Oğlum adamlar
Pasın güzelliği yeter. Adam ikinizi de fake'e gönderdi. Gol gol. Arkadaşlar kaç dakika kaç?
iki.
İki mi verdi?
Mehmet.
Arkadaşlar atacak devrim.
Ben vermek istemiyorum destana.
Vermek istemiyorsan vermeye de bilirsin.
Olur.
Onum! Devrim atarsa vermez. Devrim attı. Devrim attı. Şok şok. Arkadaşlar ben demedim mi size devrimi tanıyorum diye. İlk Lionel Messi golümü devrim attı arkadaşlar. Arkadaşlar devrim neymiş böyle? Ben destana veririm diye düşündüm. Devrim bir baktım. Adam arkadaşlar ben size ne dedim? Ben kuzenimi tanıyorum. Orada yanlış atı pas verdi. Ama güzel de bir şut çekti.
Gördün mü ikisini olsun.
Arkadaşlar güzel gol ama yalan yok.
Ama destan vereceğim mi?
Vermek istiyorsan. Maç bitti.
Son dakikada ona vereceğim.
Dakika yetmiş oldu mu destana veriyorsun.
Hayır, kaç, kaçta vereceğim biliyor musun?
Evet. doksandan vereceksin.
seksen. seksen.
Hayır çocuk on saniye ne oynayacak? yetmiş otuz saniye oynasın.
yetmiş iki saat var.
Tamam oyna işte o zaman. Hatta seksen olsun. Da uzatmalar da baya verecek. Devrim bir gol atarsa destana verecek.
Diyor.
Evet. Gol. Kaleci Panter.
Oğlum.
Arkadaşlar da aynı ben kafa golünü nasıl attım ama. Son dakikalarda. Arkadaşlar sanki vur. Oğlum niye vurmadın ya? Güzel olurdu. Devrim yakın mesafede mora tıklamayacaksın. Mor yapmayacaksın yani. Direkt vur. Ben orada mesela doksana atmıştım.
Oğlum çok kasıyor. Çok kasıyor ya.
Arkadaşlar uf.
Devrim yerse bana mı verecek yoksa?
Her türlü sana verecek. Vuruş.
Devrim atarsa sana vermeyebilir. Çünkü maç bitiyor ya. Senin oynaman bir yararı olmayacak. Ama sana da verecek. Atarsa da atamaz da. Eğer o gol yerse direkt sana verecek. Gol yediği an sana verecek.
Hı? Verecek.
Ama sonradan devrim tekrar atarsa yine verecek. Her türlü verecek. O sarı çocuk ara pas ara pas ara pas. Arkadaşlar hep ara pas oynuyor devrim. Ama uzak gol. Trossard direkt.
On zaten. On zaten bak.
Aa, aa ayağının ucu arkadaşlar. P S'e yeni bir şey gelecekti. Çok minicik şeyler offside olmayacaktı ama yani gelmemiş. Ama arkadaşlar mükemmel direkt tak.
Sesi duydunuz deme, destana kadar geldi.
Evet arkadaşlar.
Minamını K yaparım.
De, Erva yapma. Gol.
Yedik.
Yemedik. Ben tanıyorum. Hemen uzaklaştırıyor. Arkadaşlar kaleci de panter gibi yani. Kalecinin de bir zahmet şeyi var arkadaşlar. Of.
Gol yersek bana verecek.
Zaten dakika yetmiş oldu. seksende verecek gol. Değil. Devrim. Ama arkadaşlar çıkmadı ki. Ben öyle gördüm.
yetmişte bana verecektiniz.
seksen dedi ya devrim.
Bak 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 ite bak.
Her küfür ettiğinde tokat atıyor. Ee, gol yedik.
Kaleci kaleci.
Kaleci panter. Yüksek dağ yaptı. Top ortası.
Hadi devrim atamazsın.
Atarsa sana vermiyor.
Niye?
Şaka yaptım lan. Destan şimdi diyecek atamaz. Hadi. Pas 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 boşta bekliyor. Ankara Messi. At bunu takipçiler için. Ah be.
Hayır.
Köşeye gitmedi top kalecinin üzerine.
Takipçiler özür dileriz.
Ben kullanmasını biliyorum oğlum.
Tamam. Arkadaşlar devrim kullanacakmış. Ben kullanmak istedim ama vermedi bana it. Vur gitsin.
Ondan yetişir mi?
Küfür etme.
Sen niye diyorsun?
Ben etmedim ki.
Dakika seksen ver direkt bak. Fol oldu.
Hayır hayır.
Hem fol de oldu.
Hayır oğlum.
Dakika seksen.
Gol atınca vereceğim ben onu.
Hayır oğlum dakika seksen.
Ben gol atınca vereceğim onu.
Devrim dakika seksen demedik mi biz?
Ben gol atınca vereceğim. Ona vermek.
Niye pas veriyorsun ya? Ben orada olsam emin.
Dem hadi ver.
Devrim dakika sekseni geçti.
Bir dakika gol atarım ben şimdi.
Atamayacağını herkes biliyor. Bak nereye pas veriyor? Sanki yetişecek.
Atarsam ne ne vereceksin lan?
Hiçbir şey. Atacaksın sanki. Derim adamlar sana topu şimdi kaptırmaz. Şimdi atarsan ne olacak? Ah gol değil.
Ver.
Oo direkt ver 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 ver.
Ne oldu?
Geç geç geç. Arkadaşlar Destan yenilmeyecek.
Destan şimdi üç iki yenecek.
Arkadaşlar Destan sadece üç saniye oynuyor. O da iyi. Ama son dakikada bir gol atarsa arkadaşlar. Gol mü? Gol mü geliyor? Aga. Evet evet.
Yenildi.
Yenil, yenilmedi oğlum. Gol atıyor işte.
Bitti bitti.
Destan, Destan gol yersen var ya. Fena olur. Kaleci, kaleci.
Gol.
Gol. Offside.
Offside. dört dakika verdi.
Bitti maç.
Oo.
Artı zaten doksan dört saniye gitti. Arkadaşlar devrin sekseninci vur gitsin, yapacak hiçbir şey yok. Uzaklaştırmaya basmayacaksın. Şuna basacaksın. Lan yanlışlıkla adama pas verdim.
Ama Ahmet.
Uzatmalara gidiyor mu?
Gidebilir.
<laughs>
Gidersen bana veriyorsun oğlum.
Arkadaşlar.
Yo.
Değil mi?
Bana veriyor.
İki.
Bitti maç arkadaşlar. Benim hatamla arkadaşlar. Maç bitti ama puan alıyoruz. Bir puan alıyoruz arkadaşlar. Ama Destan da iyi oynadı. Benim hatam vardı. Uzaklaştıracaktım.
Ben hiç oynayamıyorsun ki.
Evet arkadaşlar, kanala abone olup
Evet.
Like atmayı unutmayın.
bildirimleri açmayı
Unutmayın.
yirmi.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Bay bay. Görüşürüz.